Arkadaşlar merhaba. Bugün hassas bir konu üzerinde fikirlerimi size sunacağım. Şeriat. Şimdi birçok yerde özellikle son dönemde seçime gidilirken şeriat istiyoruz, şeriatla yönetilseydik şöyle olurdu, böyle olurdu vesaire gibi işte geçmişle hesaplaşma adına işte bazı vekillerin konuşmaları üzerine bu videoyu çekme kararı aldım. Şimdi bu şeriat kelimesini kullanan insanlara sorsanız şeriat nedir diye, bunların en bilgilisi, işin özü olarak size en fazla 3 cümle falan kurabilirler. 4. 5. cümleyi kuramazlar. Bu da en bilgilisi. Yani sıradan bunları sağda solda yazan hiçbir şey bilmeyenler apayrı. Onlar için bir şey söylemiyorum. En bilgilileri 3 cümle falan kurabilirler. Bunu derinleştiremezler. Yani size söyleyecekleri işte Kur'an'a göre yönetelim, peygamberin hayatına, sünnetine göre yönetelim derler, burada kalırlar. Şimdi ondan sonrası çok önemli çünkü. Ondan sonrasına bugüne kadar nerede yaşanmış, hangi şeriat, hangi ülkenin şeriatı, şeriata neler girer, bu sorular başlar. Mesela yorumlarda şu, yani teknik olarak şu da söylenir. İşte Kur'an ve peygamberin hayatından fukahanın, yani ulemanın istinbatları, yani oradan çıkarımları ile kanunlar belirlenir. Şimdi bakın o kadar geniş bir durum ki bu. Hangi ulema, iktidarı alan hangi gücün uleması? Şimdi şöyle düşünün. Mesela 15 Temmuz'da FETÖ kalkışması oldu. FETÖ devleti egemenliği altına alabilirdi değil mi? Darbe eğer gerçekleşseydi. Peki FETÖ hangi ulemayı çağıracaktı anayasa yapmak için? Kendinden olanları çağıracaktı. Peki Türkiye'de birçok tarikat ve cemaat var. Bunlar aynı düşüncede değiller. Aynı düşüncede olsalardı zaten ayrı cemaatler ve tarikatlar olmazlardı. Şey mi diyeceklerdi? İşte Menzil sen gel, İsmail Ağa sen de gel, Cübbeli sen de gel. Herkesin fikrini alalım ve bir anayasa yapalım mı diyeceklerdi? Tabii ki hayır. Kendi düşüncelerinde bir anayasa yapacaklardı. Uymayanları tekfir ilan edeceklerdi ve Tabi böyle olunca kafir ilan etmiş olacaktı ve o insanların katli de vacip olmuş olacaktı. Peki bu kadar tarikatı ve cemaati kavga etmeden bir arada tutan şey ne? Türkiye Cumhuriyeti ve laiklik. Yani laiklik <clears throat> tarikatların, cemaatlerin özgürce kendi düşüncelerini yaşamalarını sağlıyor ve birbirleriyle kavga etmelerini de engelliyor. Bu işin bir tarafı. Şimdi diğer tarafına bakalım. Kur'an-ı Kerim'in geldiği yıllar aynı zamanda asr-ı saadet yılları, peygamberin hayatta olduğu yıllar. Yani İslam devleti o zaman var. Çünkü neden? Peygamber hayatta, yani birinci el. Onun olduğu devlet tabii ki İslam devleti. Fakat hepimiz biliyoruz ki asr-ı saadet denilen şey öyle bir asır falan sürmedi. Yani toplasanız çıkarsanız 15 sene. Hemen arkasından taht kavgası başladı. Şimdi taht kavgası başladıysa işe siyaset girdi demektir. Siyaset dinle uyuşmaz. Çünkü siyaset bir tartışma sanatıdır. Her konuyu tartışan insanların olduğu yerdir. Ama din tartışılmazları olan, yani dinin gereği tartışılmazlarıdır. Ama siz dini siyasetin içerisine sokarsanız siyasetçiler dini tartışmaya başlar ki bugün yaşadığımız ve dini bazı kesimlerin rahatsız olduğu şey de bu. Yani onlar diyor ki ya işte bu çağda, bu devirde böyle şeyler mi olur? Bu anlaşılır bir şey değil. İşte bu cinsiyetçi bir yaklaşım vesaire. Öbür kişi de diyor ki benim dinim bunu söylüyor. Bu Allah'ın kelamı böyle olacak. Şimdi biri tartışılmaz, öbürküsü tartışma sanatı. Bu yüzden din zaten devletin, siyasetin içerisine girmez. Şimdi dinle devlet işlerini birbirinden ayırdığı için eleştiren insanlar kendi dünyalarıyla dini birbirinden ayırmış durumdalar. Sen kendi dünyana dini dahil ettin mi? Biz senin yaşantında, senin hayatında o dinde bahsettiğin ulvi değerleri görüyor muyuz? Sen bir kere dünyayla din işini ayırmışsın ama dinle devlet işlerinin ayrılmasından şikayetçisin. Oysa işte bu laiklik sayesinde bütün tarikatların birbiriyle birbirlerini sevmeseler de barış içinde yaşamalarını gerektiriyor ve zorlaştırıyor.
Eğer bu olmuş olsaydı, yani peygamberin hayatı yaşadığı dönem ve sonrasında toplum tabii böyle 85-90 milyonluk bir toplumdan bahsetmiyoruz. O toplumu kısıtlı kurallarla yönetebilirsiniz. Ama bugünün dünyasına erişebilmeniz için bir şeyler koymanız gerekiyor ortaya. Ben 20 senedir bunu dindar arkadaşlara, o camiaya söylüyorum. Diyorum ki benim şeriatla bir problemim yok. Çünkü şeriatın ne olduğunu ben bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Kimse bilmiyor. Bana 1400 yıl önce asr-ı saadette yaşanmışları anlatma. Benim önüme yazılı bir metin koy. Bir anayasa taslağı koy. Bir anayasa yaz. De ki şeriata uygun anayasa budur. Bakın bugün yani 100 yıldır her yerde şeriat, şeriat, şeriat diye bağırıyorlar. Ellerinde bir tane yazılı metin yok. Hadi nedir senin anayasa, şeriat anayasan diye sorsanız ellerinde bir tane metin yok. Bu anayasayı değiştirelim, değiştirelim diye uğraştılar. Ortaya ucube bir şey çıkarttılar. Şimdi kendileri de memnun değil. En sonunda dediler ki bu Türk tipi bir başkanlık. Ne şeriat var içinde, ne anayasa var, ne hukuk var, ne bilinen bir şey var. Ne olduğunu kendileri de ve kendileri de şikayetçi. Şimdi diyorlar ki bir daha anayasa yazalım. Ellerinde bir metin dahi yok. Şimdi FETÖ devleti biliyorsunuz önemli bir süre ele geçirdi. Yani 15 Temmuz'a kadar önemli bir sürede FETÖ devleti ele geçirmişti. Bütün kurumlara sızmıştı. Mahkemelere de sızmıştı, adalete de sızmıştı, adli kuvvetlere de sızmıştı, her yere sızmıştı, orduya da sızmıştı ve devleti ele geçirmişti. Kendi tabanları tabii bir sürü hayali laflarla güç topladıkları için işte biz gelince şunu yapacağız, bunu yapacağız, işte Allah'ın devleti olacak, Allah'ın adaleti olacak vesaire deyince işte şeriat olacak. Tabii bu gücü sağlayınca etraflarındakiler artık beklemeye başladı. Yani hadi bir anayasa, bir şeriat, biz ne yapalım? Şeriat anayasası getirelim ve onu buraya yerleştirelim. Bu o kadar zor bir şey ki. Bunu yazamazlar. Ve yazamadılar. Yani 100 yıldır Türkiye'de yazamadılar. Osmanlı zaten şeriatla yönetilmedi. Bunu daha önce de söylemiştim. Şeriatın bazı kanunları, işte evlenme, boşanma vesaire gibi. Ama devleti yönetmekle ilgili olanların hepsinde Padişahın hükmü geçti. Padişahın kanunları, sarayın kanunları geçti. Şeriat falan geçmedi. Bu Baybars'ta da böyleydi. Kanuni'de de böyleydi. Tabii böyle bir şey yazamayacakları için FETÖ o zaman şöyle bir laf etmişti. Bunu hatırlıyorum. Bugün işte evrensel hukuk ya da bu anayasa, bizim anayasayı da kastederek %90 şeriata uygundur dedi. <laughs> Bakın gidebileceği bir yer yok çünkü. Yani bugün vergi kanunu düzenle desen şeriata göre düzenleyemez. Borsayı düzenle desen düzenleyemez. Şirketler hukuku desen düzenleyemez. Ya hepsini geçtim. Trafiği, şeriata göre bir trafik olabilir mi mesela? Trafik de bir yasa. Bu da bir kanun. Bu yasaları, trafikle ilgili yasaları da biz yurt dışından aldık. Batı'dan aldık. Yani şeriata göre araba sollama, şeriata göre hız sınırı vesaire mi diyeceksin? Şeriata göre gümrük mü uygulayacaksın? Bir gümrük kanunu mu uygulayacaksın? Hayır. Mevcut kanunları uygulayacaksın. Peki o zaman seni taşlamayacaklar mı? Sen bunca yıldır bizim ensemizde boza pişirdin, şeriat şeriat diye ama hiçbir yere müdahalen yok. Bu şeriat sadece kadınlarla alakalı mıydı demeyecekler mi? Yani sadece mollanın canının istediğini yapabilmesi için bunca insan kavga mı etti diye sormayacaklar mı? Bakın, peygamber dönemiyle ilgili, yani dönemin kısıtlılığı ile ilgili okuma yazma bilmeyen bir toplum bir kere her şeyden önce. Sonraki halifeler döneminde de aynı şey. Arap toplumu okuma bilmeyen <coughs> cahil bir toplum. Beytül malı bile tanzim edemediler. Yani savaşlarda elde edilen ganimetleri, vergileri, topladıkları vergileri bile tanzim edemediler. Düzenleyemediler, kayıt altına alamadılar. Ve bunun için İran'dan, Acem'den bu işi bilen devlet adamları getirttiler. Katipler getirttiler. Ki bu işi yapabilsinler diye. Şimdi 90 milyonluk bir ülkedeyiz. İşte 10 milyonda Suriyeli, Afgan'la birlikte 90 küsür milyon bir ülkeyiz. Sen hangi yasayla yürüteceğini bu işi bana göstermeyecek misin? Ben bilmeyecek miyim bunu? Ya ben şeriat istiyorum. E tamam iste de ne istiyorsun bir söyle. Bunu bize bir göster. Bir anayasa hazırla. Bir taslak hazırla. Görelim. Hayır. Bu yok.
Şimdi bunun olmadığı yerde bütün bu söylemler anlamsızlaşır, değersizleşir. Hiçbir değeri olmayan, karşılığı olmayan, şimdi değeri olmayan derken hani şeriatın bir değeri yok anlamında söylemiyorum. Sizin söylemlerinizin bir değeri yok. Şeriatın elbette ki bir değeri var. Ama sizin söyleminizin bir değeri yok. Ve fukahanın yorumlarıyla, lafa bakın. Kim yorumlayacak? Ben yorumlayana neden güveneceğim? Sen İslam devleti kuramazsın. Çünkü sen İslam değilsin. Sen peygamber yaptı çünkü birinci elde bu. Sen 500. el bile değilsin. Sana neden güveneyim? Sana 90 milyon insan neden güvenecek ve kendini teslim edecek? Ve siyasal İslam'ın bunları hayata geçirmek isterken bu demokrasiden, insan haklarından falan dem vurması da tamamen riyakarlıktır. Tamamen kandırmaya dönük ve insanların, bizim gibi laik insanların vicdanını kullanmaya dönük. Yani senin kelleni keseceğim ama biraz bana izin ver, o gücü bir elde edebilmem lazım. Onu elde edemiyorum şu anda demesinden başka bir şey değildir. Bakın Hümeyni'nin Şah'a karşı bir söylemi var. Şah dini vakıfların topraklarına, arazilerine el koyma kararı alınca mülklerine Hümeyni bir konuşma yapıyor. Diyor ki krallık rejimi insan haklarına aykırıdır, demokrasiye aykırıdır diyor. Var mı İran'da insan hakları ve demokrasiden bahsedebiliyor muyuz biz bugün? Bahsedebildiğimiz bir şey mi orada? Sen bana şunu diyorsun. Sen vicdanınla bana yol ver. Sonra ben kılıçla sana canım ne istiyorsa onu yapayım. Senin söylediğin bu. Çünkü sen 1400 yıl içerisinde yaşanmış bütün gelişmeleri reddederek, bilimi reddederek, sosyolojiyi reddederek, içinde bulunduğumuz dünyayı reddederek bizi götürmeye çalıştığın bir yer var. Ve orada ben özgür olamayacağım çünkü ben senin gibi yaşamak istemiyorum.
Senin gibi yaşamak istemeyenlere ne yapacağınla ilgili bir şey de yazsana bize anayasada. Ne yapacaksın? Senin yaşam şeklini kabul etmeyen insanlara ne yapacaksın? Bir yaz bakalım. Yazamaz. Zaten yazsa, bu benim anayasam dese, öbürküsü de bu benim anayasam dese, Türkiye'deki bütün tarikatlar kavga ederler zaten. Demin söyledim. Kavga ederler. O kavga olmasın diye CIA bunlara açık açık konuşmayı yasaklamış büyük ihtimalle. Konuşmuyorlar çünkü. Yani aralarında bazıları var. İşte biz şunu yaşamak istiyoruz, biz şunu yaşamak istiyoruz demiyorlar aslında. Biz hepinize bunu yaşatacağız. Bu da bizim özgürlüğümüz diyorlar. Böyle saçma sapan bir durum içerisindeyiz yani. Böyle saçma sapan bir durum içerisindeyiz. Adamın özgürlüğü benim özgürlüğümü yok etmek. Ve bunu Allah adına yapıyor. Var mı elinde böyle bir yetki? Ya Allah Kur'an'da diyor böyle böyle konuşanlara sorun bakalım bizden onlara bir belge gelmiş mi? Öyle bir belge de yok. Ama ne var? Fukahanın, yani ulemanın yorumları var. Yani hayatınız bir cübbelinin, Cübbeli Ahmet'in mesela dudakları arasında. Hatırlıyor musunuz? Bir kız vardı, şimdi adını hatırlayamadım. Parayla Kur'an sattığı için, Kur'an'ı parayla satamazsın dediği için o herif de kalkıp diyor ki işte bu Kur'an'ı yırttı. Hakaret etti, ayaklarının altına aldı. O kızcağıza fotoğrafları var, videoları vardı sosyal medyada. O kızcağıza neler yaptılar? Dövdüler, taşladılar. Yetmedi, yüksek bir binadan aşağıya attılar. O da yetmedi, sonra yaktılar. Gencecik bir kız çocuğu. Ve doğruyu söylüyor. Ama sadece bir cübbelinin, sözüm ona ulemanın iki dudağının arasında Kur'an'ı yırttı. Kur'an'ı yaktı. <laughs> O kız kendini ispat edebilir mi? Kanıtlayabilir mi? Bu mahkemeleri çok ararsınız. Bu medeni hukuku çok ararsınız.
Bir medeni hukuk yazılamaz herhangi bir dinle. Bu hukuklar, bu kanunlar, bu anayasalar insanlığın yazılı 5000 yıllık tarihinden imbikle süzülerek çıkartılmış şeylerdir ve toplumsal hayatı kurarlar. Ve garanti altına alırlar. Birileri bunu kendi çıkarına yontmaya çalışabilir. Burada gedikler oluşabilir, hatalı şeyler olabilir, uygulamada vesaire sıkıntılar yaşanabilir. Ama genel o değildir. Evrensel hukuk o değildir. Adı üzerinde evrensel hukuk. Yani burada bir insanın kafasına sopayla vuruyorsan bu darpsa Amerika'da da darptır, İngiltere'de de darptır, Kanada'da da darptır. Birinin malına gidip gücünü kullanıp el koyuyorsan bu bir darptır. Dünyanın her yerinde de darptır. Evrensel hukuk budur. Birisine tecavüz ediyorsan dünyanın her yerinde bu suçtur. Evrensel hukuk. Devletin malını çalıyorsan dünyanın her yerinde suçtur. Evrensel hukuk. Bu efendim bu Kur'an'da da var. Ya zaten diyorum işte aklın yolu bir. O zaman neden şeriat şeriat diye tempo tutuyorsun? Madem orada da var, burada da var. O zaman neden insanları boşu boşuna yoruyorsun? İnsanların kafasını şişiriyorsun. Olmayan bir şeyle varmış gibi cahil toplulukları kandırıyorsun. Zaten bu anayasalar yazılırken dinlerin de ahlak olarak koyduğu şeyler bunların içerisinde var. Ama orada özgürlük var. Kişisel özgürlükler var. İnsanların istediği gibi ibadet edebilme hakları var. İnsanların istediği gibi giyinebilme, gezebilme, yiyebilme, içebilme hakları var. Senin gözün oralarda. Sen zorla insanlara ibadet ettirmeye çalışıyorsun. Etmiyor kardeşim yani. Etmiyor. Yoksa başka ne derdin olabilir? Hukuk aynı hukuk. Buna değinmek istedim. Teşekkür ederim.